Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, bugünkü videomuzda karşımızda Audi A üç var. Arkadaşlar aracımız iki bin on yedi model Sportline donanıma sahip. Ancak içerisinde birçok donanım bulunan bir araçtır. Bu donanımlardan bahsedeceğiz teker teker. Bir araçta olması gereken donanımlar ne varsa yüzde doksanı bu araçta var. Sportline paketine sahip olmasına rağmen birçok eklenti mevcut. Örnek vermek gerekirse aktif cruise kontrol, şerit takip sistemi, çarpışma önleyici, tabela tanıma sistemi, CarPlay, navigasyon. Bu araçta Sportline donanım paketinde navigasyon bulunmuyordu. Hayalet ekran var. Çok güzel bir şekilde içeride çok güzel bir görüntü sağlıyor bize. Birazdan ona da bakacağız. Gerçekten bir araçta olması gereken donanımlar nelerse bu araçta hepsi var. Daha da birçok donanım gelecek araca. Yani benim bildiğim, aklıma gelen sadece direksiyon ısıtma, koltuk soğutma, işte otomatik bagaj kapağı gibi donanımlar yok. Onlar da zamanla bu araca eklenecek arkadaşlar. Şu an bagajımız manuel açıp kapatılıyor. Kullanması çok keyifli bir araç. Şu an yağmur da başladı. Bir yandan da yağmurun altında anlatıp içine geçmek istiyorum. Bu araçta diğer araçlara göre, diğer Audi araçlara göre şurada bir radarımız var. Ben diğer araçlara baktığımda bu radarı görmedim. Sadece bu araçta gördüm. Özellikle araştırdığımda görmedim. Matrix L E D farlarımız var. Gerçekten olağanüstü bir aydınlatmaya sahip. Şimdi ön taraftan anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Araca önden bakıldığında öndeki altıgen ızgara biçimi Audi'nin biliyorsunuz ızgara şeklini anlatıyor. Farlarımız L E D, Matrix L E D farlar arkadaşlar. Gece çok güzel aydınlatıyor yolu. Selektörü çok etkili. Şurada krom bir plastik parçamız var. Sis farımız yok. Sis farımız farımızın içinde. Gerçekten aracın rengiyle birlikte şu krom parçalarımız çok şık bir görüntü katıyor araca. Rengiyle çok uyumlu olmuş. Şerit takip ve bununla ilgili birçok güvenlik sisteminin sensörü şu kısımda bulunuyor. Aynalarımızda kayar sinyallerimiz var. Şöyle göstereyim. Bu vasıtayla da anahtarını size göstereyim şöyle. Şimdi bu araçta anahtarda şöyle bir susta var ama araçta anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Bu sanırım diğer paketler için standart oluşturulmuş bir anahtar. Şöyle ben size kapıları açtığımda sinyalleri görüyorsunuz.
Keza L E D sinyallerimiz önde de aynı şekilde. Jantlarımız orijinalinde on yedi inç geliyordu. Ancak bu araçta R S Line Audi jantları var ve çok şık. Gerçekten elmas kesim, çift renkli. Çok şık gözüken bir jant, on sekiz inç. Lastik ölçülerimiz ise iki yüz yirmi beş kırk R on sekiz, çok sportif gözüken jantlarımız var. Şöyle arkaya geldiğimizde aracı önden baktığımızda çok oturaklı duruyor. Sportline paketine sahip olduğu için diğer modellerindeki gibi değil, bir buçuk santim iki santime yakın daha fazla basık yere. Bu paketle birlikte böyle bir sportiflik geliyor. Arkadan bakıldığında Audi'nin A üçlerde kullanmış olduğu bu tasarımı görüyoruz. Sinyalleri tekrar size göstereyim buradan. L E D sinyallerimiz var ve kayar sinyal, biliyorsunuz Audi'nin çıkarmış olduğu bir teknoloji bu. Çok şık gözüküyor. Difüzörümüz var. Gri şekilde ve dediğim gibi aracın rengiyle çok uyumlu bir parça olmuş. Burada egzoz çıkışımız var. Araç bir altı dizel arkadaşlar. Benim bu araçta olmasını beklemediğim en büyük eksi nokta diyebilirim. Hatta tek eksi nokta diyebilirim. Bu arabaya bence benzinli motor çok daha premium durabilirdi. Böyle arkadaşlar, yani bakıldığında araç bu rengiyle birlikte çok şık gözüküyor. Ki araca eklenen, daha sonra eklenen, e, donanımlarla birlikte bu araç gerçekten çok albenisi olan bir araç oldu. Benim çok hoşuma gidiyor görüntüsü. Bagajına bakalım. İşte dediğim gibi araçta maalesef otomatik elektrikli bagaj yok. Ancak yakın zamanda onun da yapılmasını, eklenmesini bekliyoruz. Bagajımız sınıfının standartlarında yeteri kadar büyüklükte bir bagaj diyebilirim. üç yüz elli litre, üç yüz altmış litre yanılmıyorsam bir bagaj hacmi var. Şöyle bakıldığında şurada pandizotu tutmak için ayaklarımız var. Burada stopların bağlantısına ulaşmak için gözlerimiz var. Şuralarda kancalarımız var arkadaşlar. Arka tarafta U S B girişimiz, on iki volt girişimiz mevcut değil. Şuraya bakalım. Altta bir subwoofer'ımız var. Stepimizin bulunduğu bölgede ve müzik sistemi de gayet keyifli bir araçta. Şurada görüyorsunuz subwoofer'ımız. Müzik sistemi de gayet güzel. Şu şekilde pandizotumuzu buraya asabiliyoruz arkadaşlar. Yağmur da bu arada şiddetini arttırdı. Şurayı düzeltip önüne geçelim. Bagaj kapağımızı buradan kapatıyoruz. Arkaya kısa da bakacak olursak arkadaşlar şöyle geçelim. Ben tabii koltuğu biraz fazla çektim arkaya, biraz rahat kullanmak için. Arka tarafta yukarıda şöyle L E D aydınlatmamız var. Bakıldığında derli toplu bir tasarım var arkadaşlar arkada. Herhangi bir kol dayama yok. Kol dayama olmasını da beklerdim. Koltuklarımız kumaş ve çok şık gözüküyor. Şurada herhangi bir soketimiz yok. on iki volt soketimiz yok. Sadece burada havalandırmanın menfezleri ve ayar tuşu bulunmakta. Onun dışında arka taraf diz mesafesi olarak şöyle göstereyim. Ön tarafta Kuzenim bulunuyor ve arkası şu şekilde. Bence gayet yeterli. Arka taraftan anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelin ön tarafa geçelim. Arkadaşlar bu araçta standart direksiyonun yerine şöyle R S Line paketinde bulunan spor direksiyonumuz bulunmakta ve gerçekten çok şık duruyor. Şuradaki kumaşı nokta nokta delik şeklinde bakıldığında güzel bir görüntüye sahip. Bu araçta dediğim gibi aktif cruise kontrol mevcut. Şuradan bu koldan istediğiniz ayarı yapmaktasınız, yapabiliyorsunuz. Ve gerçekten buraya gelirken test ettiğimde gayet güzel çalışmakta ve standart ve güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle biliyorsunuz Audi'lerde ekranımız bu şekilde ortadan çıkıyor. Konsolun ortasından çıkıyor. Ve bu artık yeni iki bin yirmi bir yılında gelecek olan Audi A üçlerde şu kısımda sabit olarak kalacak. Çift taraflı dijital klimamız var. Saklama gözü olarak kapı ceplerimiz standart seviyede, ne çok büyük ne de çok küçük. Şurada iki bardaklığımız var ve bardaklıklarımızın etrafında L E D aydınlatmalar mevcut. Aynı zamanda bu araçta ambiyans aydınlatma mevcut. Şu anda sadece gün ışığı renginde. Yakın zamanda onu da yirmi dört farklı renk seçeneğiyle bu araca eklenecek. Burada M M I multimedya sistemini kontrol etmek için Audi'nin M M I adını verdiği multimedya sistemini kontrol etmek için bulunan tekerleklerimiz mevcut. Şöyle buradan kontrol ediyorsunuz. Kol dayamamız var. Ve işte cüzdan, gözlük vesaire bunlar gibi şeyleri koyduğunuzda dolmuş durumda şu anda. Çok büyük bir kol dayama olduğunu söyleyemem. Torpidoya baktığımızda torpidomuz da aynı şekilde çok büyük bir torpido değil ama işimizi görecek kadar aydınlatmalı bir torpido gözümüz var. Ve bu araçta sunroofumuz var, cam tavanımız var arkadaşlar. Şöyle elle açıyoruz perdesini. İçeriye çok güzel bir hava katıyor. Elektrikli el feneri ve auto hold tuşumuz var. Anahtarsız çalıştırma var demiştim. Tuşumuz burada. Ve ön konsoldaki Audi'nin bu havalandırma ızgaları gerçekten çok şık gözüküyor. Bunu Mercedes'te de görmüştüm. Ama Mercedes'tekiler aydınlatmalı olduğu için çok güzel bir ambiyans katıyor. Şunu şu şekilde ayarlayarak açıp kapatabiliyoruz. Koltuklarımızın tasarımı da çok güzel. Burada bağlı desteğimiz var ve yolcu tarafından da mevcut. Şu şekilde alttaki tuştan ayarlayabiliyoruz. Uzun yolda bu da sizin rahat etmenizi sağlayacak bir seçenek. Hayalet ekrandan biraz bahsedeyim size. Aracı çalıştıralım buradan. Bu araçta orijinalinde normalde analog bir gösterge mevcuttu. Daha sonradan eklendi ve gerçekten olağanüstü gözüküyor. Şöyle şu şekilde buradaki tuşlardan ekranı görebiliyorsunuz. Şuradan view deyince bu şekilde ibrelerimiz geliyor. Büyütüp küçültebiliyorsunuz. Böyle bu şekilde, böyle bu şekilde haritayı çok daha net ve büyük bir şekilde görüyorsunuz. Aynı zamanda araçta çarpışma önleyici var. Önünüzde herhangi bir yaya veya araç çıktığında araç otomatik olarak kendisi fren yapıyor ve olası kazalardan sizi koruyor. Multimedya ekranımıza geldiğimizde buradaki tekerlek yardımıyla multimedya ekranında hareket edebiliyorsunuz arkadaşlar. Araca geldiğimizde Burada beş farklı sürüş modumuz var. Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic ve Individual var. Individual'da kendi ayarlamış olduğunuz işte direksiyon sertliği, gaz tepkimeleri gibi seçenekleri aktif edebiliyorsunuz. Dynamic, spor modda kullanmak istediğinizde seçeceğiniz bir sürüş modu. Otomatikte aracın otomatik olarak seçtiği sürüş modu. Comfort, aracı yormadan sakin bir yakıt tüketimiyle kullanmak istediğiniz bir sürüş modu. Ve ayrıca Efficiency modumuz var. Biz şimdilik Comfort'ta bırakıyoruz. Yağmur da bu arada şiddetini arttırdı. Bu araç yedi ileri arkadaşlar bu arada. Şanzımandan bahsedecek olursak şanzıman çift kavrama S-Tronic adı verilen şanzıman arkadaşlar. Motorla gerçekten uyumlu. Birazdan yolda yol tutuşuna da değineceğiz. Şimdi gelin sürüşümüze geçelim ve bu yağmurlu havada size güzel bir sürüş deneyimi yaşatalım. Aynı zamanda aracın sürüş dinamiklerinden bahsedelim. Aracın yüz on altı beygir gücü var arkadaşlar ve bu güç aracın ağırlığıyla birlikte iyi bir şekilde performansınızı almanızı sağlıyor. Buradaki ekrandan harita görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Trafik işareti algılama sistemi de mevcut arkadaşlar. Tabela tanıma sistemi de mevcut ve o sisteme göre hız sınırlarını ekranda görebiliyorsunuz. En son algılamış olduğu sınırını ekranda görebiliyorsunuz. En güzeli bence bu harita görünümü. Sağda hız göstergesi, solda devir göstergesi, ortasında vitesin konumunu gösteren bir yazı var. Bence en güzel görüntü bu. Dilerseniz buradan şuradaki tuşla bu ekranı kapatabiliyorsunuz. Ekranımız kapalıyken de yolculuk edebiliyoruz. Yola bu şekilde çok daha iyi odaklanıyorsunuz. Ama biz şu an odaklanmak istemiyoruz. Biz şu an ekranı görmek istiyoruz. Araçta beş farklı sürüş modu var demiştim ve bu sürüş modları içerisinde sizin de takdir edeceğiniz gibi en keyif alacağınız mod Dynamic modu, spor modu yani. Yüksek devirde Direksiyon sert bir şekilde devam edebiliyorsunuz yolunuzda. Şuradan şu tuşta seçebiliyoruz. Şu an deneyelim mesela. Buradaki tekerlek yardımıyla seçtik. Bu dynamic modunda ne oluyor? Gaz tepkileri biraz daha hassaslaşıyor ve direksiyon ağırlaşıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an mesela dördüncü viteste. Vitesi yükseltmiyor. Direksiyon şu anda çok sertleşti. Ben herhalde bu araç bende olsa sürekli bu modu kullanırdım. Şu an biz tekrar Comfort moduna geçelim. Buradaki tuş yardımıyla değiştirebildiğiniz gibi aynı zamanda şuradaki menü tuşundan da araç ayarlarından şöyle göstereyim. Buradan aracı seçtiğimizde sürüş modunu görebiliyoruz. Şerit takip sistemimiz var. Tabii şu anda burada test edemeyeceğiz. Şeritlerin düzgün olduğu bir yolda bunu test ederiz. Ama kısaca bahsetmek gerekirse çok stabil çalışan güzel bir şerit takip sistemi var arkadaşlar. Sağa sola gidip sizi tekrar ortaya almıyor. Şeridi algıladığı gibi şeridin en ortasında, merkezde tutmaya çalışıyor. Aynı zamanda sinyal vermeden şerit değiştirmek istediğinizde direksiyon size karşı bir zorluk çıkarıyor. Size karşı bir zorluk gösteriyor. Sinyal verdiğinizde o zorluğu ortadan kaldırıyorsunuz. Bu şekilde insanları sinyal vermeye teşvik ediyor bu araç. Öyle bir özelliği de var. Aynı zamanda on beş saniye boyunca size direksiyona temas etmeden sürüş izni veriyor. Yani on beş saniye boyunca şu şekilde direksiyonu bırakarak, tabii burada deneyemiyoruz. Birazdan onu size göstereceğim. on beş saniye sonra ne oluyor? Direksiyonu tut diye uyarı veriyor arkadaşlar. Tabii bu şerit takip sisteminin aslında amacı oldu ki uyudunuz. Amacı şeridi kaçırmayıp yolunuzda devam etmek. beş saniye sonra direksiyon tutunu tekrar uyarıyor. Siz yine tutmazsanız araç kısa bir şekilde ani fren yapıyor. Yani önceki videomda da bu görüntü mevcut. Ani fren yaparak sizi aslında kendinize getiriyor. Arkadaşlar şimdi iki şeritli, şeritleri düzgün olan bir yola geldik. Aktif cruise kontrolü ve şerit takip sistemini size göstereceğim.
Şuradaki kol yardımıyla aktif cruise kontrolü kontrol edebiliyorsunuz. Kendinize çektiğinizde devreye giriyor ve set dediğinizde ayarlamış olduğunuz hızla öndeki aracın öndeki araçlar arasındaki mesafeyi koruyor. Şu anda gaz ayağını çektim ve öndeki aracı takip ediyor. Ama şerit takip şu anda çalışmıyor olabilir çünkü yağmurlu bir hava var. Bakıyoruz. Şu an çalışıyor ama çok keskin virajlarda çok sağlıklı çalıştığını söyleyemem. Şu an öndeki aracı takip ediyor. Ben şu an gaz vermiyorum. Aynı zamanda şerit takip sistemi de devrede. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu an hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Şu an işte yağmurlu olduğu için çok sağlıklı çalışmıyor ama çok gördüğünüz gibi kendisi ayarlıyor.
Gelelim yakıt tüketimine. Şimdi bu aracın fabrika verilerine göre yakıt tüketimi üç nokta sekiz, üç nokta dokuz yani dört litre civarlarında dolaşıyor. Ama tabii gerçekçi yakıt tüketimine bakacağız. Benim şu anda kullanmış olduğum şekilde, yani, e, teste başladığım süre boyunca elde etmiş olduğum yakıt tüketimi beş nokta beş, beş nokta altı olarak gözüküyor. Tabii bunu agresif olarak kullandığımızda, arabayı zorladığımızda yedilere sekizlere çıkacaktır. Yol sesi olarak ise şu an tabii yerler ıslak olduğu için biraz yağmur sesi, yol sesi aldığımı söyleyebilirim ama normal şartlarda çok bir ses duymanız zor. Ayrıca aracın yol tutuşunu da beğendiğimi söyleyebilirim. Hiçbir şekilde bırakmıyor. Üzerindeki lastiklerin de etkisiyle tabii ki.
Bunun dışında araçtan anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım aracı beğenmişsinizdir. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa bu araçla ilgili yorum kısmından bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.